Acıktın mı Tuğra? Hı?
Ben sinek.
Buğra nasıl acıktın?
Çekmiyorsun. Beni baba.
Bacakları morarmış, sinekler
Hı?
Beni
yemiş.
Beni çek baba diyor. <laughs> Ne yiyorsun? Acıktın mı?
Kaç şaka yaptın?
Beş on.
Kaç?
Çok az.
Baba.
Hı.
Bilirsin.
Tamam seni çektim. Etrafı çekmeyeyim mi? Bak senin evin burası. Ağacın altında böyle. Çayın orada. Mamasını yiyor. Denize girdi. Burada. Bizden başka kimse yok. Bir deli bu. Bir deli bu. Bu büyük deli, zır deli.
En büyükleri çeken kişi. Deli dersen kendin delisin.
Şuna bir şey. Şöyle vur. Babaya deli deme de.
Baba dedi. Ama baba bize deli dedi.
Baba deli yok.
Sen bu tane dedi değil, bu da dedi değil, bu da dedi.
Sushi baba.
Kimse değil anneciğim.
Kim deli?
Aferin en akıllı çocuk benim küçüğüm benim.
En akıllı ama en yaramaz.
Aferin benim paşama.